Tekrar merhabalar. Şimdi Kasım ayı içerisinde kişisel bakım tarihleri neler, ne zamanlar alışveriş yapmalı, ne zamanlar kendimize saç baş yenileme gibi şeyler yapmalıyız. Şimdi bu tarihleri genel olarak herkes için paylaşacağım. Ama tekrar tekrar hatırlatıyorum. Şimdi çok büyük bir estetik operasyondur vesairedir. Bunlar için genele yönelik bir tarih vermem mümkün değil. Bununla alakalı özel bir girişimde bulunmak isteyenler seçimsel astroloji için danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi diyete başlamak için kilo vermek istiyorsunuz. Bunun için diyete başlamak istiyorsunuz. Ayın 1'i itibariyle ayın 12'sine kadar başlamak için uygun. Bununla beraber hayatınızdan bir şey çıkarmak istiyorsunuz. Bağımlılıklarınızdan kurtulmak istiyorsunuz. Yine 1 Kasım'dan itibaren 12 Kasım'a kadar uygun süreçler olacak gibi gözüküyor. Elektronik alet alım veya işte ne bileyim telefon almak istiyorsunuz. Ufak tefek böyle yine elektronik aletler almak istiyorsunuz. 15 Kasım civarını değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında esasında Venüs Terazi burcuna geçiş yapıyor. Ne zaman? 8 Kasım itibariyle. Dolayısıyla 8 Kasım'dan sonra genel manada kişisel bakımlar için, işte ne bileyim bir takım böyle bir güzelleşme etkinlikler, alışverişler için çok böyle verimli süreçler olacak. Çok da olumsuz bir açısı olmayacak Venüs'ün. O yüzden de 8 Kasım itibariyle yapabilirsiniz bu tarz işlemlerinizin birçoğu için uygun. Ama onun dışında ben böyle işlem işlem söyleyerek devam etmek istiyorum. Mesela saç kesimi yaptırmak istiyorsunuz, uzatmak üzere kestirmek istiyorsunuz. 17 Kasım itibariyle yaptırabilirsiniz. 17, 25, 26 Kasım yine uygun olabilecek tarihler gibi gözüküyor. Yine kendinizde bir yenileme yapmak istiyorsunuz. Saçınızı başınızı değiştirmek, yenilemek istiyorsunuz. 1 Kasım güzel. 15 Kasım yine güzel. Hani bu tarz değişiklikler olabilir. Böyle stil değişikliği yapmak için 2 Kasım, 18 Kasım, 20 Kasım yine güzel tarihler. Bununla birlikte saçınızı boyatmak, böyle hani rutin boya yaptırmak istiyorsunuz. Böyle dip boyası falan gibi 12 Kasım tarihleri uygun yine. Bunun dışında genel manada bakımlar yaptırmak. Hani bu cilt bakımı da olabilir, işte saç bakımı vesaire, vücut, hani herhangi bir bakım olabilir. 2 Kasım, 15 Kasım, 19 Kasım, 23 Kasım, 25 Kasım bu tarihleri değerlendirebilirsiniz. Böyle tırnak bakımı, el bakımı, manikür, pedikür gibi şeyler için de 16, 18, 21 Kasım tarihlerini değerlendirebilirsiniz. Genel manada yine böyle ne olabilir? Rahatlamak için işte masajlardır, spalardır, bu tarz işlemler yaptırmak istiyorsanız 25-26 Kasım tarihlerini değerlendirebilirsiniz.